YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte baykan kombi bakımı nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz değerli takipçilerimizle birlikte. Baykan kombiler eğer bakımları zamanında yapıldığı takdirde iyi performansla kendi çalışmasını sürdüreceklerdir. Parçaların tamamen silinmesi gerekli. Yani Baykan kombideki e, parçalar e, tabii ki silinecekler ve e, ona göre de temizlikleri yapılması gerekiyor. E, tüm buradaki işte özellikle e, tesisatın da bakılması ve işte peteklerin de temizlenmesi gerekiyor. Kombi bakımı detaylı yapılacak işlemdir. Baykan yetkili servislerinden kombi bakımı için yardım alabilirsiniz. Onlar sizlere mutlaka yardımcı olacaktır. Ve bu şekilde e, Baykan kombiniz artık e, bakımı yapılmış bir şekilde sizlere teslim edilecektir. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.